<laughs> Arkadaşlar merhaba. Melek. Meleğe benden grip geçti arkadaşlar. <laughs> Grip oldu. Ben bulaştırdım Meleğe gerçekten. Şimdi de hastaneye geldik. Doktorumuzla tedavisine olduk. Tedavi olduk ama tedavi sonucu ne olacak? Serum takacaklar yine Meleğe. Daha önce Meleğin iğne videosu vardı arkadaşlar. İğne olduğu videolar. Onu şimdi...
Olmuyorum, günde beş altı iğne oluyor.
Efendim? Evet, günde beş altı iğne oluyordun. Ama şimdi de korkmana gerek yok. O iğne videomuzu şu an kartlara bırakıyorum yukarıda. Oradan izleyebilirsiniz. Hadi gel şimdi serum için geçelim içeri. Gel. Gel, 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 gel.
Mecburi mi?
Gel, gel bakalım. Gel bakalım, gel, gel, gel. Hadi şimdi üstünü çıkar.
Mecburi mi?
Montunu çıkar. Burası sıcak, üşümüyorsun değil mi burada?
Üşümüyorum.
Evet. Montunu koy sandalyenin üstüne.
Ama ev daha güzeldi, yalan söyleyeyim.
E tabii ki ev daha güzel <laughs> her zaman.
Ne güzel sıcacık sıcacık yatıyorum. Annem çay verdi.
Annen çay verecekti.
O güzel.
Şimdi annen eve gidince ıhlamur da yapar.
Hayat mükemmel.
Çık yat oraya. Tertemiz orası.
Babaannem nane limon kaynatacağım ben.
He?
Babaannem nane limon.
Tamam, o nane limonu kaynatırız evde. Babaannen kaynatır.
Ayakkabıyla mı gideceğim?
Ayakkabıyla çıkabilirsin, hiçbir şey olmaz. Hadi. Bunlar çünkü komple değişiyor ya, yenileniyor.
Sana benim başka bir melek oturuyor sandım orada.
<laughs> Aynen, melek oturuyor gibi sanki. Montunu öyle. Uzat ayaklarını. Kolunu aç şimdi.
Baba gideceğim ya.
He?
Gideceğim.
Hayır, gitmene gerek yok. Bak hiç acımayacak, göreceksin. Arkadaşlar Meleğin serumu şu an takılacak.
Ben gözümü kapatırsam hissetmez miyim?
Hissetmezsin, hiçbir şey olmaz. Hiç merak etme. Ne kadar acıyacak biliyor musun? Bak bak bu kadar. Hani ben seni bazen böyle minicik dimcikliyorum ya oyun oynarken.
Sen daha kötü cimcikliyorsun.
He? <laughs> E ben daha kötü.
Sen daha kötü cimcikliyorsun.
İşte düşün, ondan daha az acıyacak yani.
Gerçekten mi?
Vallahi daha az acıyacak.
Bak yine ederim çocukları böyle kandırıyorsun, çocuk kuduruyor.
Hayır, gerçekten daha az acıyacak. Bak görürsün yani. Hiç merak etme. Gözlerini kapatacaksın, derin nefes alacaksın, tamam mı? Derin nefes aldıktan sonra ondan sonra bir bakmışsın bitmiş. Hemen serum takılmış. Ondan sonra çıkarırken de bir oraya bastıracaksın biraz.
<laughs> Acıtacak.
Hani iğne çıktıktan sonra bastıracaksın ki çok kanamasın, morarmasın.
Acıtacağım mı? Acıtacağım mı?
Hayır, acımayacak. Çıkarken hiç acımıyor hele.
Nasıl oluyor?
He? Hiç acımıyor.
Nasıl oluyor?
Çıkarken hiç hissetmiyorsun.
Yazık oğlum.
He?
Yazık.
Maalesef. <laughs> Ama daha...
Acıyacak ya.
Hayır, acımayacak. Daha çok, daha çabuk iyileşmen için bu şart.
Bir tane o vardı, şurada iğne yapmıştı, morarmıştı.
E o önceden de ama o eskiden de. Şimdi o abi yok bak, buradaki abi daha iyi. Bir şey olmayacak. Şimdi bekliyoruz.
İyi beddua ettim valla.
Bekliyoruz vallahi. <laughs> Beddua yok. Bak bakalım oğlum.
Evet, bak bu çok güzel bir damarmış.
Sağ kolumuzdan alalım o zaman.
Tepsi şöyle koysam.
Tepsiyi değiştirelim.
Ben çıkmasam iyi olur zaten.
Tabii.
Bakalım ne kadar akıllı bir çocukmuşsun sen öyle Melek.
Tut benim elimden, bana bak sen.
Damarın çok güzel zaten, bir problem olmayacak. Tamam mı? Evet. Yumruk yap, bırak bakalım elini.
Yumruk yap, kolunu sık.
Sık sık bırak. Kuvvetli kuvvetli.
Yat istersen sen o tarafa yat. Hiç bakmayalım. Yat.
Kaldıralım sırtını.
Yat yat yat.
İstersen. Hı hı. Tamam, yatabilirsin.
Heh, yaslan oraya. Hiçbir şey olmayacak, korkma.
Hı.
Bak görürsün, hiç acımayacak. Bu tarafa bak bakalım.
Fatma, altıda kan var mı? Bakar mısın iki dakika ya?
Yok, kan tahlili vermedik.
Kan tahlili yok değil mi? Yokmuş. Korkma korkma bak.
Korkma korkma, hiçbir şey olmayacak.
Sen istemeden biz burada bir şey yapamayız. Tamam mı? Sen istedikten sonra yapabiliriz.
Şöyle sen kolunu sık sık bırak, o sağ kolunu.
Evet, getir bakalım.
Heh. O tarafa bakma, bu tarafa.
Getir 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 getir. Hiç korkmana gerek yok.
Hiç korkma, korkmana gerek yok.
Bak hemen bitecek, tamam mı?
Hiç korkma.
Hemencecik. Ama elini çekme benden.
Bakma bana, ba- hiç çekmeyeceksin, tamam mı? Korkma.
Tek isteğim bu.
Hiçbir şey yok.
Bitmek üzere.
Hani bitti bu kadar.
Bitti. Bitti bak.
Bitti. Tamam, bitti bu kadar.
Hah, bitti bu kadar.
İşte bu kadar.
Aferin sana. Süper bir çocuksun sen.
Acıdı mı?
Eh.
Azıcık değil mi?
Azıcık değil mi?
<laughs>
Minicik acır ya.
Tamam, bu kadar işte, bitti. Bitti tamam. Bitti. İşte bu kadar.
Süper. Tamam.
Senin dediğin gibi değil.
Çok mu acıdı benim dediğimden?
Senin dediğinden biraz daha fazla acıdı.
E tamam, o kadar olabilir canım. O kadar yani yapacağımız bir şey yok maalesef. <laughs> Heh, tamam, şimdi serumumuzu takacağız.
Kolunu bükme senden ricam.
Acıtmayacak değil mi?
Hayır, ser artık bitti.
Yok yok, artık iğnelik bir işimiz yok.
Artık hiçbir şey yok. Acıtmayacak. İğneyle hiçbir şey yok.
Bastıracağım biraz kan gelmesin diye.
Bu kadar, bak acımıyor.
Tamam.
Hiç acıdı mı?
Yok ya, acımaz ya Melek.
Artık bitti.
Melek'in maşallah var, çok güçlü bir kızmış ya Melek.
Evet, Melek çok dayanıklıdır bu konuda. Rahatladın mı şimdi? <laughs> Geçti mi o acı hissi? He?
Geçti. Serumumuz biraz soğuk olabilir. Tamam mı? Ondan kaynaklı birazcık şey olabilir. Başka bir sıkıntı olmaz. Hadi bakalım, geçmiş olsun Melek. Ben gidiyorum.
Teşekkür ederiz.
Bir isteğin olursa seslen, tamam mı? Ayaklarını düzeltebilirsin.
Tamam, ayaklarını uzatabilirsin şimdi. Heh.
Su gelirse şu yanları da kaldıralım biz.
Rahatça uzat. Aynen, bu yanları.
Şu aşağıda bir buton olacak. Tam şu tarafta şöyle.
Butonu görmüyorum.
Evet, düşmesin Melek uyursa.
Tamam.
Hadi geçmiş olsun Melek.
Hadi uzan şimdi, dinlenmene bak. Bu kadar. Teşekkürler.
Acıdı.
Hı?
Acıdı biraz.
Biraz acıyabilir ya. Çok acımamak koşuluyla biraz acır yani. Kapatalım mı perdemizi? Rahat etmek ister misin?
Evet, perdemizi kapattık arkadaşlar. Melek şimdi burada rahatça uzan şimdi keyfine. Koy kafana mis gibi. Maskeni çıkarabilirsin istersen. Nasıl hissediyorsun şimdi? Var mı acın?
Böyle yapamıyorum ya.
He?
Geriliyor. Böyle yapamıyorum. Geriliyor.
E, yap, şeyler var ya burada artık yapışkanlar olduğu için ondan dolayı geriliyor.
Ne zaman çıkacak bu?
on beş dakikaya biter. Bakalım arkadaşlar, serum burada.
Serum hala bitmiyor. Azalmıyor.
He?
Azalmıyor.
Burada bakın akıyor Meleğin serumu. Ve gayet güzel akıyor. Hızlı akıyor. Bu sana enerji verecek. Hastalığın yenmende daha çok yardımcı olacak.
Ben yine de evde yatağa gideceğim.
Tabii ki evde hemen gidip dinleneceksin zaten.
Çok rahat arkadaşlar ya.
Hı?
Çok rahat.
Çok rahatsın değil mi?
Evde çok rahat.
Evde çok rahat.
Evde üstümü örtüyorum. Hırka giyiyorum.
<laughs>
Pandiflerini giy, çorap giy üstüne. Çok da güzel oluyor.
Evet, çok da güzel oluyor. İyi misin şimdi? Acın yok. Herhangi bir acıma yok değil mi?
Yok.
Korktuğun kadar değilmiş.
Ya iğneler daha çok acıtıyordu.
Yani iğneler daha, çünkü yakıyor, iğnenin içindeki ilaç biraz daha can yakıcı olabilir.
Bunda biraz acıdı ama ya.
Yani biraz acıyabilir.
Senin dediğinden daha.
E tamam yani daha çok da ne kadar? Çok azıcık biraz daha çok acımıştır. Değil mi?
Ne zaman çıkaracaklar? Çıkarırken acıyacak mı?
He? Efendim?
Çıkarırken acıyacak mı?
Hayır, çıkarırken acımayacak. Hiçbir şekilde acımayacak. Çıkarırken he?
Şu an böyle
Orayı ıslatarak çıkaracaklar. Hani oraya, oraya, hayır, oraya alkol sürecekler.
böyle çat diye çekiyor.
Islanacak ki can yanmasın.
Alkol. Alkol.
Ya şey, hmm, böyle tıbbi alkollerden.
Çekeyim.
Dökecekler. Çıkarırken acımayacak böylelikle, tamam mı?
Kıl çekecektim şu an.
<laughs> Hadi biraz.
Bir kere bant benim saçıma yapışmıştı iki saat.
Ne iki saat saçına yapışmıştı. Arkadaşlara ne demek istiyorsun? Demek istediğim bir şey var mı? Korkmaları gerekiyor mu bu konuda?
Yani.
Hı?
Yani.
Yani korkmaları gerekiyor mu?
Biraz.
He?
Biraz.
Biraz mı?
Ama ama sinek ısırığından daha kötü.
Yani sinek ısırığından biraz daha kötü işte yani.
On sinek gibi.
<laughs> on sinek birden saldırmış, ısırmış gibi seni. Neyse biraz daha dinlen bakalım arkadaşlar. Serumumuzu çıkarırken yine sizinle beraber olacağız. Meleğin şimdi üstünü örtelim. Biraz üşümüş. Çünkü serum üşüme yapar kendisinde biraz soğuk gelebilir. Ondan dolayı. Birazdan sizinle beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar Meleğin biraz uykusu geldi şu an. Artık uyuyacak. Biz de videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Melek, serumu, serumu çıkarmayı bekleyemeyeceğiz maalesef.
Evet.
Melek şimdi biraz dinlenecek. Ondan sonra da biz hastaneden çıkıp evimize gideceğiz.
Evet, çok güzel.
<laughs> E, bura, burada sıcacık.
Sıcacık yorganın içinde.
Burada bak yor-, yorgan yerine burada da montlarımızı örttük üstüne.
Ama daha güzel, daha rahat. Ev daha rahat.
<laughs> Montlarımızla yatıyorsun. Şimdi bakalım serum ne kadar kalmış arkadaşlar. Buradan görüyorsunuz akıyor şu an.
Yarıya bile gelmedi daha.
Ve serum şu an tam yarıda.
Yarıda değil.
Yarıda yarıda oldu, evet.
Yarıya gelmek üzere.
Yarıya gelmek üzere mi? Hadi öyle olsun. Yarıya gelmek üzere. Bize demek istediğim bir şey var mı? Demek istediğim bir şey.
Ama kıpırdatamıyorum, çok acıyor.
Acıyor mu? Yani iğne yeri acımıyor bence.
E böyle çok garip oluyor ya.
Bu şeyin mi acıyor?
Şura.
Heh. Omuzun mu acıyor?
Şura.
Hmm. Tam burası mı acıyor şu an?
Gerçekten acıyor.
Tamam, çok kıpırdatma kolunu sen.
Allah.
Tamam, kıpırdatma, hayır tamam kıpırdatma.
Böyle bükünce çok garip oluyor.
Bükme, öyle tut. Öyle tutunca daha hızlı gider serum. Daha güzel olur. Birazdan biter zaten o da. Ondan sonra da evimize gideriz. Evet.
Ev.
Ev. Sonunda rahat bir nefes alır, rahatça yatarsın yatağında. Arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Lütfen siz de bu soğuk havalarda üşütmeyin, dikkat edin kendinize. Benim de sesimden anlamışsınızdır biraz. Benim de <laughs> sesim hala bozuk.
Babam bulaştırdı. Babam.
Evet, ben bulaştırdım Meleğe maalesef, özür diliyorum senden. Benim hasta olmamam gerekiyordu ki size bulaştırmayayım.
Hayır. Babam e, dedem bulaştırdı.
Hı.
Dedem Rufe'ye bulaştırdı.
Evet.
Rufe anneme bulaştırdı. Annem bana bulaştırdı.
<laughs> Böyle bir sırayla hepimiz hasta olduk arkadaşlar. Şu an ama gayet iyi durumdayız. Biraz Melek kötülendi. Şimdi lütfen siz de dikkat edin. Kesinlikle ve kesinlikle soğuk su falan içmeyin. Dışarıda montunuzu giyin.
Ben soğuk su içmiyorum ki.
Bu havalarda montunuzu giyin. Montsuz çıkmayın. Melek biraz montsuz da çıktı çünkü.
E, Rufe'den kaçacağım diye öyle oldu yani.
Yapacak bir şey yok maalesef. Lütfen kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Arada böyle acıyor bazen.
Hı?
Acıyor bazen.
Bazen acıyabilir.
Bükünce.
Yapacak bir şey yok. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Melek size bay bay yapamıyor şu an. Diğer eliyle yapabilir ama. Diğer eliyle bize bay bay yapabilir. Onda bir şey yok. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ne oldu, düştü, bir şey düştü.
Bir şey düşmedi. Anahtarım ses yaptı. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.